Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cenab-ı Allah Rabbül Alemin pek çok alem yaratmış. Bu alemin merkezinde biz varız. Allah adına zorlu bir sınav veriyoruz. İnşallah yüzümüzün akıyla bu sınavdan çıkaracağız. Bunun için tabii ki önce kendimizden sorumluyuz. İmanımız, ibadetimiz, ahlakımız. Ama tek başımıza yaşamıyoruz. Tek başımıza her şeyi ifade edemiyoruz. Efendim, bizleri dünyaya getiren bir anne babamız var. Bizlere bakan, büyüten. O yüzden değerli kardeşlerim, kendimizden sonra, değil mi? Efendim, en önemli dikkat etmemiz gereken husus anne ve babalarımız. İslam dininde de Allah'a ibadetten sonra anne babaya itaat ve iyilik gelmekte, değil mi? Efendim, anne babamız bizi dünyaya getirmekte, büyütmekte. Ama değerli kardeşlerim, işte insan belli bir noktadan sonra yine yalnızlık hissetmekte. Annemizle babamızla pek çok şeyi paylaşabiliyoruz ama efendim paylaşamadığımız hususlar da oluyor. Özellikle ergenlik döneminden sonra bir eş arıyoruz, istiyoruz. Ve Cenab-ı Allah da bizi buna göre yaratmış. Bir erkek, bir kadın olarak erkeğe farklı güzellikler, duygular katmış, erkeğe kadına da katmış. Ama bunlar birbirini seviyor, arzuluyor, birbirinin eksik olduğunu hissediyor ve bir araya geldiğinde işte o bütünlük ortaya çıkıyor. Bu Cenab-ı Allah'ın yarattığı en güzel şey aslında. Sadece insan için değil, bütün bitkiler, hayvanlar, değil mi? İşte bakın artı, eksi, aslında bütün her şey bunun üzerine kurulmuş ve bunlar birbirini çekiyor, birbirini seviyor. Zoraki bir birliktelikte değil. Bu manada Cenab-ı Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Ve min ayatihi, bak. Allah'ın varlığının, birliğinin, büyüklüğünün en önemli delillerinden biri de nedir? Sizi erkek ve dişi olarak farklı cinslerde yaratmasıdır diyor. Mealen ayet-i kerimenin manasını okuyalım. Ne diyor? Kaynaşmanız için. Evet, bir araya gelip kaynaşıp sükunet bulmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesi de bakın. Aranızda sevgi ve merhamet. Değil mi? En güzel şey ilahi aşktır. Ondan sonra tabii ki beşeri aşk. İnsanın tattığı, tadabileceği. İşte Cenab-ı Allah bunu karşılıklı iki cins arasına koymuştur. Ayet-i kerime bunu ifade ediyor.
Aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesi de onun varlığının, birliğinin, büyüklüğünün delillerindendir diyor. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim, kesim için ibretler vardır diyor değerli kardeşlerim. Evet, en güzel duygu aşktır, sevmektir. Cenab-ı Allah bunu bizim içimize atmıştır. Ve insan da zaten belli bir yaştan sonra yalnızlığı hisseder. Anne babaya düşen de nedir? İşte onu iyi bir eşe kavuşturmaktır. Madden ve manen onu huzura erdirecek olan iyi bir eştir değerli kardeşlerim. Bu manada Kur'an-ı Kerim'in emridir. Ne diyor? İçinizden bekarları evlendirin. Şöyle buyuruyor mealen, aranızdaki bekarları, kölelerden ve cariyelerinizden elverişli olanları evlendirin diyor. Eğer bunlar fakir iseler, evlendireceğiz de Allah'ım bunların parası yok, pulu yok, şuyu yok, buyu yok değil mi? Ne olacak? Eğer bunlar fakir iseler Allah kendi lütfu ile onları zenginleştirir diyor. Bakın, fakirlik evlenmeye bir mani değil. Allah lütfu geniş olan ve her şeyi bilendir. Mutlaka Allah rahmetini verecektir. Evlendirenlere bir rızık açacaktır diyor. Bu manada değerli kardeşlerim bakın, Allah evlendirin. Çünkü evlilik sadece iki kişi arasında olan bir şey değildir. Toplumsal bir hadisedir. Aile de toplumsal bir kurumdur. Burada işte bizlere düşen husus o gençlere evlenebilecek ortamı, zemini hazırlamaktır. Burada tabii öncelikli görev anne babaya düşmekte ama herkese görev düşüyor değil mi? İşte buna aracı olan, vesile olan, destekleyen değerli kardeşlerim, bu manada gençlerimize destek olmamız, onları teşvik etmemiz lazım. Maalesef bazı maddi şudur budur kaygılarla olumsuz yönde konuşabiliyoruz. Sakın ha, asla evlenmek yok, işte okul bitmeden, şu bitmeden, bu bitmeden. Halbuki evlilik pat diye olmuyor, bir süreç değil mi? Bu süreci iyi yönetmek lazım. Çocuklarımız işte evlenme yaşı 18-25 arasıdır bakın. O anda zaten birbirini seviyor, beğeniyor. Onlara kızmak, bağırmak, çağırmak, engellemek yerine kötü bir şey istemiyor. <laughs> Yani Allah'ın emri sonuçta. Değil mi? Bak peygamberin de sünneti işte gerçekten ciddiyse, uygunsa değil mi? Anne baba olarak adını koymak, bir söz yaparsın. Ondan sonra sözlülük süreci devam eder. Gerçekten bu iş efendim olacak şekilde ise bir nişan yaparsın değil mi? Uygun şartları da ayarlayıp, bunda dediğim gibi anne babanın, toplumun, devletin de görevleri var. Çünkü insan yarımdır. Yarım olduğunda yanlış, eksik şeyler yapar. Bize düşen nedir? En öncelikli gaye çocuğumuzu bir eşe, onu tamamlayacak bir eşe kavuşturmaktır. Bu noktada tabii ki iyi bir örnek olmamız lazım. Çocuklarımızın zihninde evlilikle şununla bununla ilgili imajlar da doğru olmalı, iyi olmalı. Yani anne baba olarak değil mi özendirmeliyiz. Çocuğumuz ben de annem gibi evleneceğim, babam gibi diyebilmeli.
Ve bu manada evliliği güzel, özenilir bir şey haline getirmemiz lazım. Ve bu noktada işte bakın Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Nikah benim sünnetimdir. Gençler de bu şuurda olmalı. Ben bir an önce, değil mi, eğitimimi bitirmeli, işimi elime almalı ve bir eşle evlenmeliyim. Anne babam gibi bir yuva kurmalıyım. Bunun isteği, arzusu ve çabası içinde olmalıdır. Bu noktada bakın işte Peygamberimiz ne buyuruyor? Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse, evlenmezse benden değildir. Evlenin. Zira ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuz ile iftihar edeceğim. Kimin maddi imkanı varsa hemen evlensin. Kim maddi imkan bulamazsa nafile oruç tutsun. Çünkü oruç onun için şehveti kırıcıdır. Yani evlenmek değerli kardeşlerim en önemli bir hedeftir. Değil mi? Çoluğumuz çocuğumuz için de. Efendim kariyer sahibi olacaksın. Niye? Değil mi? İşte bir aile yuvayı efendim en iyi şekilde götürebilmek için bunlar bir araçtır. İş sahibi olacağım, para sahibi olacağım, iyi olacaksın ama değil mi? Bakın bu manada bütün bunlar nedir? İnsanlığın düzgün bir devamı içindir. Bu da ancak aileyle mümkündür. Hayatı paylaştırmak lazım. Şu doğru değil yani. Efendim ben kariyerimi tamamlayayım sonra evlenirim. Böyle bir şey yok. Ben bir zengin olayım. Böyle bir şey yok. Değil mi? Yani fakirliği de, varlığı da, yokluğu da hani ne diyoruz? İyi günde, kötü günde paylaşmak. Esas işte o zaman tadı, zevki olur. Vakti zamanı geldiğinde değerli kardeşlerim, çoluğumuzu, çocuğumuzu bir aile yuva sahibi kılmalıyız. Bu noktada tabii ki eş seçimi önemli ve meşru bir yuva, evlilik önemli. Bileceğiz ki değerli kardeşlerim, dünya bir meta, geçim yeridir diyor Peygamberimiz. Bu geçim dünyasının en değerli nimeti iyi bir eştir bakın. Evet, bu dünya Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlerle dolu, en güzel nimet iyi bir eştir. Bunun farkında olacağız. O yüzden mutluluğu şuyu buyu işte dediğimiz gibi parada, kariyerde, arabada, evde, şurada, bunda değil. İyi bir eşte arayacağız. Peki iyi bir eş nedir? Nasıl seçilir? Nasıl bulunur? Bunun da değerli kardeşlerim bilgisini çoluğumuza çocuğumuza vermemiz lazım. Kendi tecrübelerimizden, hayat tecrübelerimizden, işte kitabımızdan, sünnetimizden istifade ederek. Değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor bakın? Kadın diyor dört hasleti için nikahlanır. Evet, baktığın zaman yani bunu kadın değil eş olarak görebiliriz. Eş dört özelliği için seçilebilir, malı için zengindir. Evet, bu bir efendim cazibe kaynağıdır. İki, nesebi soyu için, işte soyadı şu aileden, şuradan buradan. Evet, bu da güzeldir, önemlidir. Güzelliği için. Evet, değil mi? Elektrik almak diyor şimdi gençler. Elbette beğenmen gerekir değerli kardeşlerim. Ama ne diyor? Sen dindar olanı seç.
O zaman huzur bulursun diyor bakın. Evet. Yani diğerlerine hiç bakma demiyor. Denklik önemlidir. Ne kadar denk olursak, değil mi? Boyda, posta, malda, yaşam tarzlarında evet bunlar artı katkı sağlar. Ama evlendikten sonra, değil mi? Bir ay, 2 ay, 3 ay sonra bunların hepsi bir kenarda kalır. Değil mi? Ön plana çıkan ne olur? Şahsiyettir, karakterdir, değil mi? Takvadır, ahlaktır. İşte burada bir sorun olursa diğerleri bunu telafi etmez, edemez. Ama burası sağlam olursa, değil mi? Takva, şahsiyet, ahlak, karakter. Ondan sonra sen mal da edinirsin, değil mi? İyi bir soyadı da geliştirirsin efendim. Ve güzelliğini de artık maddiyatta değil maneviyatta görürsün. Bu manada çoluğumuza çocuğumuza bu bilinci de vermemiz lazım değerli kardeşlerim bakın. Değil mi? Bazen gençler aldanabiliyor, maddi şeylere takılabiliyor. Maddi şeyler gelip geçici. Bu noktada çoluğumuza çocuğumuzla oturup sohbet etmeliyiz. Anneler kızlarıyla, babalar oğullarıyla, değil mi? Peygamberimizin bu hadislerini de onlara aktararak, değil mi? Onları engellemek yerine, değil mi? Onlara yol göstermek gerekir değerli kardeşlerim. Bu manada bakın normalde, değil mi, erkekle kadın arasında belli bir mesafe vardır. Halvet haramdır, şudur budur ama evlenme niyeti olduğu zaman işte diyor bakın Peygamberimiz, Allah bir kimsenin kalbine bir kadınla evlenme arzusu attığı zaman ona bakmasında bir beis yoktur. Yani meşru bir şekilde artık onunla bir yakınlaşma oluyor. Ona bakabiliyorsunuz değerli kardeşlerim. Burada tabii şöyle şey de görüyoruz. Bazen beklentiler çok büyük oluyor. Efendim talepleri geri çevirme, erteleme dediğimiz gibi bu da yani demir tavında dövülür bakın. Yani bazen büyükler engel oluyor, bazen gençler kaçıyor. İşte bakın Allah o sevgiyi atmış değil mi? 15'ten sonra depreşiyor. 18-25 arası bunun zamanı. Bunu geciktirdiğinde 30'a doğru artık değil mi? Bu sorun oluyor. 35'ten sonra başka sorunlar ortaya çıkıyor. Bu manada Peygamberimiz ne diyor bakın? 3 şeyi geciktirme. 3 şeyi. Bunlardan birisi ne? Namaz, diğeri cenaze, bir diğeri de dengini bulunca kızını diyor hemen ver. Babalar hazırlıksız oluyor, gurur yapıyor. Hadi nereden çıkmış, şey yapmış. Halbuki hazır olmak lazım. Değil mi? Artık belli bir yaştan sonra annelerimiz de, değil mi, buna ön ayak olmalı efendim, ortamı buna getirmeli. Yani bu noktada dengini bulduğunda geciktirme diyor değerli kardeşlerim. Çünkü geciktirdiğimiz zaman hele bugünkü modern hayatta çoluğumuz çocuğumuz yanlış tecrübeler yaşıyor. Olumsuz şeyler, günaha giriyor. Gözle başlıyor, elle başlıyor. Allah korusun değil mi? Onun ötesinde kalbi kırılıyor değil mi? Çok olumsuz şeyler. Ondan sonra artık korkuyor, ürküyor, güveni kalmıyor. Daha sonra kurduğu evlilikler maalesef sağlam zeminler üzerine kurulamıyor. Önemli olan bu süreci iyi bir şekilde yönetmektir.
Tabii bir de şöyle bir şey görüyoruz. Baba bağırınca anne izin vermeyi, gizli saklı şeyler. Yani bunlar gizli olmamalı. Bu konularda çocuklarımıza güven vermeliyiz. Ne yaşıyorsa bizle paylaşmalı ve evlilikler de değerli kardeşlerim açık olmalı. Nikahı ilan edin diyor, onu mescitlerde kıyın ve onun üzerine def çalın diyor. Herkes duysun bilsin, bu güzel bir şey. İlan olsun. Çünkü sonra söyleriz. Şimdi şöyle olur, böyle gizli yapıldığı zaman değerli kardeşlerim, efendim bunlar meşru olmaz. Bu manada efendim iyi bir eş seçeceğiz, onu meşru bir şekilde onunla evleneceğiz ve ondan sonra da bu sorumluluğu üzerimize alıp bundan zevk duyacağız değerli kardeşlerim. Değil mi? Biz de artık bir aile sahibi olacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Hepiniz bir çobansınız. Herkes kendi ailesinden, sürüsünden sorumludur. Bazen yanılıyoruz. Ya benim bu oğlan sanki bu işi beceremez, kızım yapamaz gibi. Onlar bekar olduğu için öyle davranıyor. Ama inanacaksın, güveneceksin, destek vereceksin. Onlar evlendiği zaman o sorumluluğu alıyor. Zaten birbirlerini de o yönde yönlendiriyorlar. Değil mi? Artık değil mi? Erkek biraz yanlış yapacak olsa eşi uyarıyor. Bayan biraz yanlış yapacak olsa efendim eşi uyarıyor. Bu manada bir an önce çocuğumuz elbette ki eğitim hayatı, iş hayatı bunlara hazırlanırken bir yandan da onu evlilik hayatına hazırlamamız lazım. İlle de bunları tehir etmememiz lazım. Yani ben de bizzat tecrübe ettim. Çocuğum daha okurken evlendirdim. Allah'a şükür bir sıkıntı görmedim. Her ikisi birbirini götürdüler. Şöyle de bir şey anlatılır mesela. İki tane genç gelmiş, birbirlerini sevmişler değerli kardeşlerim. Evlenmek istiyoruz demişler. Ama aileleri karşı çıkmış. İşte geçinemezsin, okul bitmedi, şudur budur. Efendim ve onlar gidiyorlar bir hoca efendiye danışalım diye rahmetli Esat Coşan Hoca efendiye danışıyorlar. Hocam diyorlar biz evleneceğiz ama ailelerimiz karşı çıkıyor, geçinemez, edemezsin. Yani hoca efendi çok güzel onlara yol gösteriyor, cevap veriyor. Erkeğe soruyor, sen şu anda aç mısın? Yani giyimin kuşamı problem yok diyor. Sen, ben de peki siz şu anda diyor yiyorsunuz, içiyorsunuz, giyiyorsunuz. Evlenince niye sorun çıkıyor? Evlenince sorunu biraz da biz büyükler çıkarıyoruz. Şöyle bir ev olsun, şöyle eşya olsun, böyle bir şey olsun değil mi? Yani bunları kolaylaştırmamız lazım bakın evliliği. Allah'ın emri, peygamberin sünneti, bu manada hedefimiz bu olması lazım. Tabii devlete düşen görevler de var. Yani bekar yurtları var. Değil mi? Erkek yurdu, kız yurdu, efendim evliler yurdu neden olmasın mesela? Yani mesela kredi vereceğimize burs verelim değerli kardeşlerim değil mi? Bir yandan da cezalandırır gibi oluyoruz. Bakın artık aile kurumu dünyada sekteye uğradı. Biz koruyalım diyoruz ama bu lafla olmaz. Mesela ben bizzat yaşadım. Çocuklarım evlendi.
Ne oldu? Çocuğumun yeşil pasaportu vardı benim üzerimden. Tak devlet el koydu. Artık bir yere gidemem. Niye? <laughs> Yani bu çocuk hala öğrenci değil mi? Yani cezalandırıyor muyuz? Veya sağlık güvencesi sıfıra düştü. Ne olacak dedik? Yeşil kart falan. Çocuğun gücüne gidiyor. Ben diyor fakir fukara mıyım değil mi? Yani bakın bu noktada toplum olarak, devlet olarak efendim evlenmeyi teşvik etmemiz lazım. Bunu kolaylaştırmamız, evlenenlere bilakis destek olmamız, yardımcı olmamız lazım. Ama maalesef hem sosyal olarak hem de resmi olarak destek olmak yerine köstek oluyoruz. Ondan sonra görüyoruz değerli kardeşlerim değil mi? Yayılan günahlar, şunlar bunlar. Bunların bütün vebali bizim üzerimize kalıyor. Efendim biz görmesek de duymasak da maalesef yanlış şeyler oluyor değerli kardeşlerim. Bu manada bakın yine Peygamberimiz ne diyor? Müminlerin iman bakımından en kamil olanı ahlakı güzel olan ve ailesine nazik davranandır. Evet, aileye bakmak da bir ibadettir. Zira yine bakın Peygamberimiz ne diyor? Bir adam sırf Allah rızasını umarak aile halkına infak ederse bu onun hesabına sadakadır. Zekat, sadaka İslam'ın şartlarından birisi değil mi? En önemli sadaka zekat nedir? Kişinin ailesine harcamış olduğu o infaktır değil mi? Yani masraflardır. Bunlar da birebir ibadettir. O yüzden evlenmek, aile kurmak, aileyi sürdürmek gerçekten başlı başına ibadettir. Aileyi hedefine ulaştırmak değil mi? Bu boşanmaların arttığı bir ortamda en büyük cihat budur bana göre. Şu anda en büyük mücahit kimdir? Ailesini koruyabilen, eşiyle anlaşabilen, annesine babasına bakıp akrabalarıyla ilişkisini düzenleyip hayırlı çocuklar yetiştirip bunu tamamına erdirebilen, evet bugünün en büyük mücahididir. Peygamberimizin tabiriyle değil mi? Bir küçük cihat var. Nedir? Savaşlar, vuruşma, kırışma. Bu da önemli tabii ki ama esas büyük cihat nedir? İşte budur. Yani insanlığını koruma, aileni koruma, bu ilişkileri koruma bugün başlı başına efendim bir marifettir değerli kardeşlerim. Bu manada <clears throat> efendim toparlayacak olursak bu dünyada zorlu bir sınav veriyoruz. Bunu tek başımıza başaramayız. İşte Allah sünnetullah'ına ne yapmış bize? Bir anne baba kılmış. Anne baba bir yere kadar değerli kardeşlerim. Değil mi? Ergenlik, gençlik, ondan sonra kendi hayatımız başlıyor. Bunu da tek başına götüremeyiz. Mutlaka bir hayat arkadaşı, eş bulmamız lazım. Onu da meşru şekilde dinimizin gösterdiği kurallara göre efendim gerçekleştirmeli, iyi bir aile kurmalı ve mutluluğu ailemizde aramalıyız değerli kardeşlerim.
Değil mi? Yani mutluluğu, huzuru parada, kariyerde, şurada, burada, başka yerlerde değil. Bunu ötelememeli. Efendim, eşimizle birlikte, çoluğumuzla, çocuğumuzla birlikte o ailemizde aramalıyız. Onu bir cennete getirmeliyiz. Bunun hakkını verirsek orada çektiğimiz sıkıntılar bile bize bir ayrı zevk, tat verecektir. Böylece işte insanlığın geleceği de teminat altına alacaktır. Cenab-ı Allah bizden razı olacaktır. Önce dünyada, sonra da ahirette inşallah mutluluğa ereceğiz. Cenab-ı Allah eşi olmayanlara iyi, hayırlı bir eş versin. Eşi olanlara da eşinin kıymetini bilebilmeyi versin. Ahiretin de yolu oradan geçiyor. Eşimiz razı olmazsa işimiz çok zor. O yüzden eşimizin rızasını alalım. Cenab-ı Allah hepimize hayırlı, huzurlu yuvalar, yaşamlar nasip etsin. Teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum inşallah.